Yavaş
Ya bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Balıkların göç ederken girdikleri alanda, yani girdikleri denizlerin veya okyanusların her ne boksa bunun tuzluluk oranı falan, o sıcaklık farklılıklarına alışması gibi durum söz konusu. Mesela bir örnek vereceğim. Belki önce anlatmışımdır. Tekeler var. Marmara Denizi'nde var mesela böyle şeffaf karidesler. Böyle ayakları, bacakları sarı lacivert, şeffaf, normal bir teke. Sürekli bir yayın GG yazanlar oluyor ara ara. Amına koyayım, ne yaşıyorsunuz ya? Yayın var oğlum. Şimdi bu tekeler alsana abone moda ya. Amına koyayım. Var var yayın var da abi, hater mıdır nedir, gelip boş boş. Aldım aldım. Şimdi bu tekeleri biz ne yapıyoruz biliyor musun? Deniz akvaryumu kurduğum dönemlerde şunu yapıyordum ben. Ulan karidesler, fire shrimpler falan bilmemler, karidesler satılıyor. Bunların tanesi 100 lira, 150 lira, 200 lira bilmem ne, çok pahalı. Öğrenci olduğum dönemlerde. Ulan dedim ki akvaryumda bir karides görmek istiyorsun. Daha bilgisizsin. Ulan Marmara'da var. Ben iki tane kepçe vurup alsam giderim deniz akvaryumuna koyarım. Çocuğum o zamanlar. Gidiyordum işte bir tane kepçeyle karanlık bir ortamda bir iskelenin ayağına o kepçeyi vurduğunda içinden çıkıyor. Yani oluk oluk da yakalarsın. Ben aldım bir iki tanesini attım şeye 15-16 ilk deniz akvaryumu ne zaman kurdum ben? Neyse küçükken attım hayvan <laughs> dedi, yukarı çıktı. Öldü yani, yalan yok. İşte o zamanlar o araştırın araştırın muhabbeti var ya. Ondan sonra alıştırma denilen bir yöntem var. Ne yapıyorsun biliyor musun? Marmara Denizi'nin tuzluluk oranı X diyelim. İşte okyanusun bilmem nesinin tuzluluk oranı, yani o hayvanın yaşadığı bölge Y diyelim. Sen onu ona evirebiliyorsun, alıştırabiliyorsun. Damlatma yöntemiyle ufak ufak pıtık pıtık pıtık, hani akvaryumcular yapar ya. Der ki sana balık sattığı zaman git bunu poşetin içindeyken akvaryumun içine bırak der. Koy ki alışsın. Bir anda şoka girmesin hayvan der yani. Yedire yedire alışsın derler ya. Aynı o kafa. Ben tekeyi aldım. Getirdim evde büyük bir şeyi Marmara'nın deniz suyunun içeriğine koyarak akvaryumdan damlatma yöntemiyle, yani oksijen neydi o bizim hava hortumlarıyla damlata damlata alıştırmaya başladım. %50'ye %50, yani işte atıyorum 500 mililitre su varsa, yarım kilo su varsa üzerine bir yarım kilo daha akvaryumdan akıtarak alıştırdım hayvanı. Bekledim, dinlendirdim, bekledim, dinlendirdim. Tekeyi bir attım deniz akvaryumunun içine, pıt, canavar gibi. Alışmış hemen, köşede duruyor böyle sallanıyor falan. Mevzu da bu aslında. Yani bu göçlerde aslında diyorsun ki şu şu hayvan burada yaşamaz diyorsun ama oraya uyum sağlayabiliyor kim hayvanlar.
Yavaş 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 ilerleyerek sağdan ve soldan sıkıştırmak üzere çok sabırlı bir şekilde yaklaşıyor. Pozisyonun içerisine soktuktan sonra bunlar sanki bir oradaki su altındaki bir formmuş gibi
Karidesleri yedim mi? Yok. Yavaş modu kısabilirsiniz.